Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gratis paketlerim gelmiş. Hadi birlikte açalım ve birlikte makyaj yapalım istiyorum yeni makyaj malzemelerimle. Hadi başlayalım. Birini eşim vermiş, birini kendim verdim. O yüzden cilt bakım maskeleri. İndirim oldukça alıyorum. Ara ara cildime uyguluyorum. Gene sizinle birlikte maske yaparız. Deneriz. Bir tane daha maskem varmış. Böyle özellikle makyaj malzemeleri geldiği zaman çok mutlu olanlardan mısınız? Ne almışım? Pudra. Bunları açmak var tabi. İlk önce göstereyim. Açarken duraksatayım. Yoksa sizi çok sıkarım o şekilde. Şu rimeli o kadar çok seviyorum ki bu arada. Pahalı rimellere para vermenize çok gerek yok. Bu rimel çok iş görüyor arkadaşlar. Bir yıldızın. Bu ne? Ne olmuşsun? Heh, makyaj sabitleyici arkadaşlar. Denemek için aldım. Bakalım. Güzelse size de söylerim. Fiyatı çok uygundu. Rujumuz. Bir yıldızın ürünleriyle takılacağız. Şöyle dudak kalemleri almışım. Göz parlatıcım bitmişti. Yani ben bunu göz parlatıcısı olarak kullanıyorum. Evet. Yüz spreyi. C vitamini içeriyormuş. Ben üşendiğim için krem falan sürmeye aslında buna en azından sıkarım, cildime uygularım. Yatmadan önce falan güzel olur diye düşünüyorum. Deneyeceğim. İşe yararsa sizinle de paylaşacağım arkadaşlar. Ruj renklerine bakalım. Beğendiğiniz varsa size de yardımcı olur en azından. Dudak kalemi. İki tane almışım bundan. Evet. Bu rengi çok merak ediyordum. 163. Bir yılısın. Bakalım nasıl. Fondöteni de merak ediyorum.
Oh, güzel şeyler almışım. Şöyle bir göz farı var. Gene açınca göstereceğim renklerini. Çok canlı, çok güzel duruyor. İnşallah pigmenti de öyle güzeldir. Şöyle bir göz farım var. Şöyle simli. Butonu çok seviyorum gerçekten. Ve sürekli bitirdiğim için tekli almak istedim. Böyle var arkadaşlar. Renklerini siz de canlı canlı görün. Bir de gözlerimde görürsünüz. Ona göre siz de alırsınız. Seçiminizi yaparsınız. Onu açamadım. Bir de şu ton var. Evet arkadaşlar, çok sıcak burası bu arada. Bir paket bitmiş. Diğer pakete geçelim. Burada şöyle bir farım var. Göz farı. Göz farı çok kullandığım için göz farı <laughs> ağırlıklı ürünler almışım. Göz kalemi de arada kullandığım için alıyorum. Evet arkadaşlar. Bu neymiş? Aynı ürünü mü almışım ben? Yok. Bu da böyle. Kontür. Kontür hiç yapmayı bilmiyorum. Gerçekten sizle birlikte ben de öğreneceğim. Güzel durursa yaparız hep birlikte. Bakayım başka neler var. Başka neler almışım. Açamıyorum. Muhtemelen aldık. Ah. Çalışmıyor. Neyse artık. Şunun rengine bakar mısınız? Ne kadar canlı ve güzel. Tabii bu ışıkta belli olmuyor ama çok güzel. Sürünce ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şunların renklerine bak. Tabii bu rimel. Bunu denemek amaçlı aldım. Nasıl merak ediyorum. Bu da herhalde göz kalemi. Ya da kaş kalemi. İkisinden biri. Ben bu kadar mı ürün istemişim ya? Sanki bayağı az istemişim gibi üzülüyorum bir de. Evet. Ürünlerimizi açmaya başlayalım. Fondötenle başlayalım ilk önce.
Tonunu size göstereceğim şimdi. Şu şekilde. Elime süreceğim. Evet. Bu 131 numara. Beğenirsiniz diye belki. Burada dursun. Fondötenimizi yavaş yavaş sürelim. Şöyle görebilirsiniz. Tonu gayet açık. Açıklığı yeterli. Kapatıcılığı da yeterliyse, yüzde topaklanma yapmıyorsa bizden artı puan alır. Ama gerçekten alacak mı almayacak mı merak konusu. Sizce nasıl oldu? Başarılı gibi. Ama benim tenimle çok bağdaşmadı gibi. Bir tık koyu kaldı. Zaten açık renk fondöten bulamıyorum ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Böyle devam. Ay. Şurada şey var. Kablo var. Klima gelecek buraya. Ama o kablo beni o kadar rahatsız ediyor ki. Şöyle yapmaya <laughs> çalışıyorum falan görünmesin diye. Ama yapacak bir şey yok. Görünsün artık. Klima geleceği için o kablo kalkacak oradan. Yoksa çerçeve asacaktım da. Tamam. Sürdük. Şimdi ne deneyelim? Farımızı deneyelim ya. En çok merak ettiğim oydu. Çünkü renklerine bayıldım. Bayıldım da açamıyorum. Çok da zor yapmamışlar ama yeni açabildim. Şey de çalışmıyor. Bozulmuş. Evet arkadaşlar ya. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Keşke bunu gündüz çekseydim ya. Tüh. Neyse gündüz de çekerim. Canınızı sıkmayın. <laughs> Ben de sıkmayayım. Devam. Gündüz çekecek vakit bulursam çekeceğim. Oluşumdan fırsat bulamıyorum. Hangi rengi süreyim? Ben toprak rengi seviyorum. O yüzden şu renkle başlayayım.
Toprak rengiyle devam edeyim. Evet. Keşke ışık daha net olsaydı. Daha güzel olurdu ama göreceksiniz şimdi. Şu güzelliği. Göstereceğim size. Göstermek için sürüyorum da sürüyorum. Ya belli olmuyor. Hepsi ışıktan. Neyse. Işıklı bir yere gideceğim. Bu makyajı göstereceğim size arkadaşlar. Korkmayın. Niye korkasınız ki? Şeyden dolayı. Işıklandırma sistemi bozuldu. Onu da takamadım. İadeye gönderdim. Ne yazık ki gerçekten hep beni bulur bu süreçler. Nasıl da heyecanla beklemiştim oysa ki. Siz biliyorsunuz. Benden onay aldı. Kaldırdım. Şimdi bu muhtemelen kaş kalemi. Nasılmış merak ediyorum. Bunu açalım o yüzden. Sizle birlikte deniyorum ben de bu ürünleri. Evet. Çok sıcak. Yani sıcak olduğu için de. Evet, bu şekilde. Şuralara sürebilirsiniz. Boşluğu nasıl doldurdu gördünüz mü? Şurada da bir boşluk var. Bunu da doldurduk mu tamam. Buna da sürelim. Sil baştan birkaç yapıyorsunuz resmen. İstediğiniz boyutta.
Bence gayet başarılıymış. Çok sevindim bunu aldığıma. Sadece arka tarafında tarama başlığı olsaydı çok çok artık kazanırdı. Tarama başlığı yok. Ama güzel. İndirim görünce hemen kapım. Ben beğendim. Ben kaşlarımı çok taradığım için tarama fırçasından puanımı kırdım. Evet. Dudak kalemi deneyelim. Şunun rengini beğendiğim için bu mu, bu mu, bu mu? Bu ya. 202 numara. Flormar'ın. Dudak kalemini sürerken dudağınızı büyük göstermek istiyorsanız birazcık taşıracaksınız arkadaşlar. Bunun sırrı bu yani. Çok da fazla taşırmayın. Çok yapmacık duruyor öyle olunca. Şuraları, yani özellikle dudağın şu kesimiyle şu kesimini belirgin yaptığınızda çok güzel duracaktır. Gördünüz mü? Dudak kendiliğinden belirginleşti. Ve büyüdü. Artı 1 puan. Rengi de güzelmiş bu arada. Benden tam puan aldı. Rujumuzu da sürelim. Açamıyorum. Bir de açma işi olmasa. Evet. O rujun rengi çok güzelmiş. Bence çok başarılı bir ruj. Kesinlikle kayda değer ve sırada Bunları açmanın kolay bir yanı var mı acaba? Düştü. Sıcak. Çok sıcak. Gerçekten. O kedi videomu izlediniz mi? Yarın daha da sıcak olacakmış. Yandık. Evet. Hadi açıl artık. Bir şey engel oluyor ama. Heh, açtım. Bunu da şuraya süreceğiz. Parlatsın diye. Bunu özellikle göz altına sürenler de var. Gözleri iyice büyüsün diye. Beyaz kalemi. Şöyle. İrileştiriyormuş. Bunu biliyorum ama genelde göz altına değil de göz yanına kullanıyorum ben şu şekilde. Böyle seviyorum çünkü. Değişik. Baksana, gözüm büyüdü bile şimdiden. Ve değişik oldu. Göz kalemini de kontrol edelim mi? Hazır gözden girmişken. Bunu da kontrol edelim. Bu eyeliner mı yoksa göz kalemi mi? Nasıl açacağız ya? En zoru da bunları açmak. Hem güzel hem zor. Kontür süreceğim bugün. Kontür deneyeceğim. Yarın mı denesem kontürü? Yarın deneyeyim. Abo. Yaptığımı gördünüz mü? Keşke görmeseydiniz. Biraz düzelttim de tam düzeltemedim. Elimdeydi. Görüyorsunuz. Oho. Göz kalemini bu yüzden çok sevmiyorum işte. Her yere bulaşıyor. Hemen bir pamukla silelim. Bu arada şeyi güzelmiş. Geçmiyor yani. <laughs> Test ettim.
Göz altınızı da belirginleştirmek istiyorsanız şu şekilde sürebilirsiniz. Bu bayağı bir siyahmış. Bu kadar siyahlık beklemiyordum. Bunu sileceğim. Yani siyahlığını kontrol edin ama çok siyah. Evet. Şunu tam sürememişim. O yüzden kötü durmuş. Evet. Şimdi birazcık daha renklendi. Rimelimizi de açalım. Bir yılısın. Çok sevdiğim rimeli gerçekten. Bir yandan aynaya bakıyorum, bir yandan kameraya bakıyorum. Evet. Bu videoda çok uzadı ama kusuruma bakmayın. Hem ürün deniyoruz birlikte, hem makyaj yapıyoruz, hem sohbet ediyoruz. Aslında fena da olmadı ya. <laughs> Evet. Açacağım inşallah bugün. Evet. Açtım. İntihar etti. Ucu böyle arkadaşlar. Ama kendi bence mükemmel. Ah, saçımı toplayacağım. Dayanamıyorum.
Evet. Rimelimin güzelliğini görüyor musunuz? Abo. Rimel güzeldi. Saçıma da değirmeseydim iyiydi. Rimeli aslında şöyle sürmek lazım. Aşağı kirpik dibinden yukarı doğru kıvırtarak sürmek lazım. Bu taktiği de vermiş olayım. Nasıl gidiyor? Bence güzel. Azıcık sürmeme rağmen çok etkili bir sonuç aldığımı düşünüyorum. En sevdiğim rimel yani. Bayağı beğeniyorum. Şu rujları sonra deneyeceğim. Çünkü bir tane ruj yeter ama şeyi denemek istiyorum. Pudrayı. Aynı pudra mı bu? Aynı renk mi? Herhalde aynı renk. Yo, aynı renk değil. Bu daha açık. Bakayım. Bu açık. Evet. Bayağı güzelmiş. Kapattıkça kapatasım geldi. Beğendim. Benden geçti arkadaşlar.
Şimdi de allık sürelim ve bu Golden Rose'un allığına bayıldım. İki taraflı, ikisi de çok güzel. Bir tarafına birini, bir tarafına birini sürsem nasıl olur? En azından test etmiş oluruz. Hadi bakalım sürelim. Bunun açılması bayağı zormuş ama. Yine yandık. Yok, çok zor değilmiş. Kolaymış. Oh, en sevdiğim. Kolay açılmalı. Daha açılmamış mı? Evet. Allık fırçam nerede? Ah oğlum ya. Kim bilir nerede. Başka bir fırçayla süreceğim o zaman. Kırmış. Buraya atmış. Ucu yok. Aa, çok etkili. Bu şu rengi ama bu arada ben yuvarlayarak sürmek istiyorum. Yuvarlayarak sürerseniz şu elmacık kemiklerinizi daha belirgin yapabilirsiniz. Şekillerdeki gibi. Buraya da şu tonu sürmek istiyorum. Sizce? İkisi de birbirine benziyor zaten. Çok ayırt edemiyorum. Hele bu ışıkta hiç. Beğendim. İkisi de bizden geçer. Bu arada bilerek şöyle durdum. Çünkü başlığa bunu koymayı düşündüm. Bir şekilde. Fena değil. Yani bunun şeyine bakamayacağız. Onu da başka bir videoda gösteririm artık. Yeni aldığım ürünleri. Ama genel olarak makyajım böyle. Işıklı bir yer bulursam son halini gösteririm. Rimeli o kadar az sürmeme rağmen çok güzel oldu. Işıkta göstereceğim size arkadaşlar. Bayıldım. Hadi ışığa gidelim.
Geldim. Şu an en ışıklı alan oğlumun odasıydı. Bence çok güzel oldu makyajım. Allığımı görebilirsiniz. Farımı görebilirsiniz. Rujumu görebilirsiniz. Bayağı başarılı. Aldığım ürünleri de beğendim. Saç rengimi de beğendim. Siz de beğendiyseniz kanalıma abone olup benimle devam etmek isterseniz, destek olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviniyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.